Bugün günlerden yedi Eylül iki bin yirmi dört. Canların olduğu yere geldik. Buraya bir kolye kemik bıraktık. kırk litre suyumuzu döktük. Şimdi yukarıdaki nok- besleme noktamıza geçeceğiz. Oraya da sularını doldurup iki koli de yukarıya kemik bırakacağız. Yani hem burada hem orada olsun. Bazen canlar yukarıya da gidiyor. Hani iki noktaya da bırakalım da aç kalmasın kuzular. Yine sıcaklardan büyük ihtimalle ormanlık alana içerilere gitmişler. Hava yine çok sıcak bugün. Bir de biz geldiğimizde bir damla suları yoktu burada. Buraya kırk litre doldurduk. Bir koli kemik koyduk. Şimdi yukarıdaki beslenme alanımıza geçeceğiz. Hadi Allah'a emanet olun kuzular. Bugün günlerden yedi Eylül iki bin yirmi dört. Yukarıdaki yaşam alanımıza da geldik. Buraya bir kolye, buraya bir kolye tavuk kemiği bıraktık. Aşağıda bir kolye bırakmıştık. Yani toplamda üç kolye tavuk kemiği koymuş olduk. Yani toplamda otuz beş kilo Toplamda otuz beş kilo tavuk kemiği koyduk. İki noktaya, iki besleme noktamıza. Buraya seksen litre su boşaltıyoruz. Aşağıda kırk litre boşaltmıştık ama bugün bagaj ancak yüz yirmi litre su. Bir de bu tavuk kolilerini alınca başka koy atamadık suyu. Yarın sabahtan yine ya da öğlene doğru gelir yine biraz takviye yaparız sularını. Bir bakalım, Allah büyük. Yine canlar dediğim gibi ne aşağıda ne burada bir damla suları kalmamış. Büyük ihtimalle yine akşam çıkarlar gelirler buraya. Yine akşam dokuz dokuz buçuk gibi geliriz buraya. Hadi Allah'a emanetsiniz kuzular. Görüşmek üzere. Dediğim gibi iki koli burada var. Bir koli aşağıda var. Toplamda otuz beş kilo kemik bıraktık. yüz yirmi litre su dökmüş olduk iki noktaya toplamda.